Arkadaşlar merhaba. Motivasyon Kütüphanesi kanalıma hoş geldiniz. Bu bugün bu kanalın ilk videosu. İçimde garip bir duygu var. Anlamlandıramadığım. Bakalım hayırlısı. Size bir kitap incelemeye karar verdim bugün. Ee, beni derinden etkileyen, aynı zamanda hayatımda çok da yeri olan bir kitap. Keşke gençliğimde okusaymışım. on dokuzlu, on sekizli yaşlarımda okusaymışım keşke dediğim bir kitap. Şöyle bir iddialı bir sözle başlamak istiyorum. Bu kitap sizi değiştirmezse başka hiçbir kitap değiştirmez abi. Kitaptaki karakterler olağanüstü. VictorHugo kitaptaki karakterleri ince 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 seçmiş. Nasıl seçmiş? Şöyle. Her duygu bir karakterin zirvesinde. Kötülük mü? Zirvede o karakterde. İyilik mi? Zirvede. Din hayatı? Zirvede. Aşk? Zirvede. Hepsinin duygusunu zirvede yaşıyorsun. Bir kere böyle söyleyeyim. Diğer kitaplardan ayıran bir özelliktir bu. Bir kitapta bazı duyguları köküne kadar yaşıyorsan işte o kitap klasik oluyor zaten. Onun için burada bu kitabı çok ayrıcalıklı buluyorum. Kitabı çok spoiler vermeden anlatacağım. Ee, okumanız benim için çok önemli. Bir anlamda da okumaya teşvik etmek için e, burada bulunuyorum. Kitabın karakterlerinden başlayıp kitaba doğru gideceğim. Abi kitap bir dönüşüm kitabı. Dönüşmek istiyorsan, ben eski hayatım berbat, yeni bir hayata başlayacağım, yeni kararlar, yeni hayat diyorsan, dönüşüm istiyorsan bu kitap. Buradan başla. Bir piskopos var. Bir din adamı. Tanrı'dan aldığı mesajı insanlara öyle güzel veriyor ki, öyle tatlı, öyle naif, öyle şeker dağıtıyor ki insanlara, insanlar adama baktığı zaman bir derleniyor, toplanıyor ya. Oo falan diyorlar, böyle piskoposum diyorlar. Hani saygıya bürünüyor insanlar. Kafada soru işareti yok. Yani şimdiki gibi değil. Bakıyorsun adamda o yaşantının dibi var.
O yaşantının dibi var adamda. Şöyle bir örnek vereyim. Ya bir insanın kapısı hep açık olur mu ya? Adam kapıyı açın diyor ya. Gelen gelsin diyor ya. Yani yiyen yesin, içsin, kalksın, yatsın. Ondan sonra gitsin diyor ya. Bunun kız kardeşi var, bu psikoposun kız kardeşi var. Hizmetçisi var, kız kardeşi var, şeyi var. Bunlar beraber yaşıyorlar. Ya diyorlar hani kapıyı açmayalım falan. Ulan it var, uğursuz var, herkes gelir falan. Aç diyor ya. Aç diyor ya. Ben diyor Allah'ın adamıyım diyor ya. Din adamıyım ben diyor ya. Aç diyor, burası Allah'ın evi diyor ya. Ben ne kapatacağım diyor. Ben mi verdim ben kapatacağım diyor ya. Böyle bir anlayış. Nasıl bir insansın ya sen? Sen nasıl bir insansın ya? Böyle bir anlayış yok. Maaş atıyor. Maaşta iki üç ekmek parası ayırıyor bu. Şöyle kendimizi doyuracak kadar, kız kardeşi onları doyuracak kadar bir ekmek alı, ekmek şeyi ayırıyor kendine. Geri kalanı dağıtıyor. Yoksul, fakir, fukara hepsini dağıtıyor. Para benim değil diyor ya. Parayı diyor Allah verdi diyor. Parayı o verdi, ben sadece aracıyım diyor. Bitti. Ben bu dünyaya para harcamaya mı geldim diyor ya. Bu nasıl bir dünya diyor. Vay be. İşte bu adam böyle bir adam. Bu adam kitapta öyle bir yerde ki bu adamı hiç unutmuyorsun abi. Jean Valjean'ı okudukça hep bu adam aklına geliyor. Halbuki kitabın baş karakteri Jean Valjean. Ama bu adamı hiç unutmuyor. Bu adam sürekli aklında. Neden? Çünkü ışığın kaynağı o. Işığın kaynağı o. İşte ışık olmak önemli değil abi. Işığın kaynağı olmak önemli. Sürdürülebilirlik. Bir şeyi sürdürme. Bir şeyi yok etme değil. Sürdürülebilirlik. Evet. Gelelim benim adamıma. Jean Valjean. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir adamsın ya? Ne oldu sana ya? Şimdi bir adam düşünün. Kız kardeşlerini doyurmak için bir dilim ekmek çalıyor. Bir dilim ekmek. Sonra içeride on dokuz yıl. on dokuz yıla buna bir cezayı kesiyorlar. Şimdi empati yapalım. Ben düştüm içeri bu sebepten. on dokuz yıl benim hayatım bitti. Ben içeride kafayı yedim. Yani içeride kafayı yedim, hayatım alt üst oldu, çoluk çocuk dağıldı falan filan. Ben ne düşünürüm? Bir dilim ekmek için bu sistem beni içeri attı. Bu düzen, bu insanlar buna şahitlik etti. Ben içeriden çıktıktan sonra herkesi sileceğim derim.
Herkesi ben bitireceğim derim. Ki Jean Valjean da öyle çıkıyor ha. Jean Valjean da dışarı öyle çıkıyor. Ama psikoposla Jean Valjean'ın birleşmesi her şeyi değiştiriyor. Bu psikoposun böyle bir adamı bu katil duygularla, isyan duygularıyla bitmiş, tükenmiş bir adamı hayata döndürmesi bu kitabın ana özeti. Ne yapıyor da döndürüyor abi? Ne yapıyor da döndürüyor? İşte bu dönüşüme tanık olacaksınız. Bu dönüşüm senin, benim, ailenin, çocukların, çevrenin, hayatın, devletin, herkesin dönüşümü. Bu dönüşüm. Öyle bir dönüşümden bahsediyoruz. Öyle bir dönüşüm. Bir adam hiçbir şeye isyan etmez mi ya? İyiliğin zirvesi. İyimserliğin zirvesi. Hayata olumlu bakmanın zirvesi. Neden? Çünkü çektiği bazı şeyler adamın hayata bakış açısını değiştirmiş. Tabii psikoposun da etkisi var ha. Psikoposun etkisi var bu işte. Kaynak o. Demiştim, kaynak o. Psikoposun bu işte çok etkisi var. Ve Jean Valjean öyle bir adam ki, öyle bir adama dönüşüyor ki, yani karıncayı incitmiyor, böyle sakin, vakur, ne geliyorsa ondan diyor. Yani bu kafaya gidiyor herif. Böyle bir adam Jean Valjean. Bu adamda çok şey bulacaksınız. Bu adamın dönüşümü çok etkileyecek sizi. Bu adamda ben kendi insanlığımdan utandım ya. Ben insan mıyım dedim. Bu insansa ben neyim dedim ya. Ben neyim dedim abi. Bu insansa. Böyle bir adam bu. Jean Valjean. Cesaret. Ces- cesur. Bir yerde bir, bir şeyde e, bir adam var. İşte adam intihar edecek falan böyle. Sen ben bakarız böyle. Böyle bakarız. Adam koşuyor ya. Ölüme koşuyor adam ya. Benim hayatımın bir önemi yok diyor ya. Ölüme koşuyor adam. Böyle bir adam. Daha fazla spoiler vermeyeyim. Okuyun. Bunu okuyun. Ve Fantine. Ah Fantina. Ah Fantina. Beni bu kitapta Fantine kadar üzen hiçbir şey olmadı. Normal hayatımda da, normal hayatımda da ben gamsız bir insanımdır. Öyle derler. Bu Fantine beni bitirdi ya. Sen beni bitirdin be kadın.
Bu kadın öyle bir kadın. Acı, keder, gözyaşı, hüzün, bedbahtlık, sefillik, fakirlik hepsi bunda birleşmiş. Hepsi bunda. Ya bir insanın işi hiç mi rast gitmez ya? Hiç mi ya? Tam bir diyorsun ki hadi diyorsun bu sefer iyi olacak, bu sefer iş buldu diyorsun, iş buldu diyorsun, güzel para kazanacak artık diyorsun. Yok. İşler tekrardan sarpa sarıyor. Hadi diyorsun şimdi diyorsun çocuğuna kavuşacak falan. Yok. Gidiyor abi. Kesinlikle gidiyor. E zaten hayat böyle değil mi ya? İnişli çıkışlı ama bunda hep iniş baba. Hep iniş. İşte burada da niye öğreniyorsun? Abi, hayatına şükret abi. Şükret abi. Ben dedim ki ya dedim ben ben saraylar içindeymişim dedim ya bu kitabı, bu Fantin beni var ya dedi ki yani ben dedim ki ben ne yapıyormuşum dedim ya. Ben dedim zenginlik içindeymişim dedim ya. Hayatımda şükretmeyi bu Fantin öğretti bana ya. Fantin. Bir insan dişini satar mı ya? Diş diş. Saçını satar mı ya? Dişsiz, saçsız, berbat elbiseler içinde bir kadın düşün. Bir kadın düşün. Ne yaparsın? Acırsın değil mi? Evladı için. Evladı için. Her şeyi onun için yapıyor. Fantin. Çok hüzünlü bir karakter. Ve Fantine'den sonra tabii Cosette. Bir aşk var. Dillere destan. Bunun Marius'la bir aşkı var Cosette'nin. Ya bu Cosette böyle pamuklara sarılmış, naif, çıt kırıldım. Böyle bir kız, kızcağız. Hayatın sillesini yemiş. Aşka muhtaç, sevgiye muhtaç. Böyle bir kız. Marius'la karşılaşıyor. Delikanlı, mangal gibi yürek var adamda. Aa, Marius'ta. Buna aşık oluyor. Bunların bir aşkı var. Ulan arkadaş sokak lambasının altında bir bank var. Allah kahretmesin o bankı. Bunlar orada buluşuyorlar. Arkadaş adam orada işi bitirdi ya. Ulan arkadaş ne bankmış ya. Bankta adam işi bitirdi ya. Her şeyi yaşadılar orada. O aforizmalar, aforizmalar, duygu geçişleri, o ona bir şey diyor, ona bir şey diyor. Falan filan sarılmalar, marılmalar. Her şey o gece lambasının sönük, sönük gece lambası var bir tane sönük. Ne olduğu belli değil. Yanıyor mu yanmıyor mu belli değil. O bankın altında buluşuyor bunlar orada. Artık her türlü yani. Adam orada işi bitirdi ya.
Ulan ben dolaştırıyorum da yaranamıyorum. Adam tek bankta işi bitirdi ya. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Marius'ta delikanlı gibi yürek var. Bunun babası var bir tane diktatör. Şey bir adam böyle. Efendime söyleyeyim. Sert bir adam. Diktatör bir adam. Buna diyor olmaz diyor falan. Ne olursa olsun diyor ya. Ne olursa olsun diyor abi. Bak bu laf çok önemli. Bir şey istiyorsanız peşine bu lafı ekleyin. İşte ben şunu şunu istiyorum. Ne olursa olsun. Bak. Ben buna kavuşmak istiyorum. Ne olursa olsun. Bak insanı bir heyecanlandıran bir enerjisi var bu lafın. Çok sevdim ben bu lafı. Marius'tan da bunu öğrendim. Çok şahane. Ve Marius'a yanık bir kız daha var. Eponine. Ya bu nasıl, bu nasıl bir sevgi ya? Bu Eponine ölüm döşeğinde ölüm. Ölüm döşeğinde bu. Marius'a diyor ki beni sevmiyorsun ama diyor. Ben şimdi diyor öleceğim. Hakkın rahmetine kavuşacağım diyor. Beni diyor bir kere öp diyor ya. Öldükten sonra diyor beni öldükten sonra diyor bak. Öldükten sonra beni bir öp diyor ya. Bedenim hissetmeyecek bunu ama diyor ruhum hissedecek diyor. Ya sen nasıl bir sevgisin ya? Sen nasıl sevdin ya? Kalbi kırıklar Eponine'yi okusun. Aşk her zaman kavuşmak değildir. Her zaman sevgi iki et parçasının bir araya gelmesi değildir. Bazen insan olmayanı da sever. Eponine sana yanında olmasa bile sevilebilirliğin kanıtıdır. Öyle bir Eponine. Ve çok adi bir karakter. T N R. Bak ismini bile söyleyince yüzüm buruşuyor bak. T N R. Ya bu nasıl bir kötülük be. Ya bu adamın ölmesi için ben kitabın başından beri dua ediyorum ya. Ya sen bir öl de kurtul da biz de kurtulalım, sen de kurtul, Allah kahretmesin diyorum ya. La herif ölmüyor la. Kitabın başından beri ölmedi ya. İki cilt burada. İki cilt. Birinci cildi kapattım, yaşıyor. İkinci cildi bitireceğim, yaşıyor. La herif ölmedi la.
Ölmedi la benim içimdeki kötülük duygusu. Normalde iyimser bir insanımdır. Yani böyle sakin bir insanımdır normalde. Arkadaş bu adam benim içimdeki kötülüğü zirveye taşıdı ya. Beni benden etti ya. Ya ölmedin gittin be adam. Ölmedin gittin be. İşte burada yazarın kalemi ne kadar kuvvetli. Kalem öyle kuvvetli ki sakin adamı böyle kin, nefret dolu bir adam haline getiriyor okurken. Sen bu kişiliğe bürünüyorsun. Bu da işte yazarın ustalığı. Hugo. Arkadaşlar kitap böyle. Okuyun. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Çok şeyler kazanacaksınız. Kitabı yirmi bir günde bitirdim. Ee, yirmi bir gün, bir de puntoları çok ufak. yirmi bir gün cebelleştim resmen. Kan ter içinde kaldım. Ama gerçekten kitabın kapattığımda değdi. Kitabın son yirmi sayfasında herkes mendilleri hazırlasın. Herkes mendilleri hazırlasın son yirmi sayfada. Ağlamayan adam değildir. İnsan değildir. Adam değil, insan değildir ağlamayan. Son yirmi sayfada. on on döküyorsun. Salya sümük. Orada Jean Valjean'ın Cosette'yle bir duygu şeyleri var. Of of. Neler neler. Kitap böyle. Tabi sıkıntılı yerleri var kitabın. Yani Waterloo Savaşı var. Efendim elli sayfa Fransa'nın lağımlarını anlatmış. elli sayfa. Buralar sizi üzebilir. Yani okuyup okumamak size kalmış. Ben hızlı hızlı bir okuma yaptım oralarda. Hızlı hızlı geçtim yani. Ee, böyle lağımları detayına kadar anlatmış. Allah kahretmesin diyorsun. La o koku burnuna geliyor la. O lağımın kokusu burnuna geliyor. Adeta yani. Ama yapacak bir şey yok. Waterloo Savaşı keza öyle. Savaşı yaşıyorsun resmen. Yani bu şekilde. Ee, kitap bu şekildeydi. Bu Motivasyon Kütüphanesi kanalının ilk videosu. Bilmiyorum, belki de son videosu da olabilir. Yani bir şansımızı denemek istedik. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok değerli. Hoşça kalın. Kitapla kalın. Kendinize iyi bakın.